Merhaba arkadaşlar, bugün Brüksel'deyiz. Yine bir vlog çekeceğiz ve yanımda hiç tanımadığınız biri var. Hello Onel.
Hermanen.
<laughs> Harmanım, baba nerede çarşafım?
Zeg je gewoon? Harmanem. Baba, baba naar
Harmanım, baba nerede çarşafı?
Hoe gaat het?
Het gaat heel goed. En met jou, Yasin?
Ja, goed, goed. Wat denk je over Turkse mensen?
Ik denk dat die echt mooi zijn. Ik hou, ja, ik hou van Turkse mensen.
Mooi zijn.
Ook Turkse meisjes en zo.
Turkse meisjes.
En um, iedereen behalve Yasin is perfect.
Oha ya, o kadar da olmaz ha. E benim. Onel, ik heb een, ik heb een vraag voor u.
Yes.
Denk je dat baklava Turks is of Grieks?
Oh, jong. Uh, uh, dat lijkt, dat lijkt, dat lijkt Turks. Dus ik ga, ik ga zeggen dat is Turks.
Dat, dat lijkt of is Turks?
Ik ga zeggen dat is Turks.
Ah, oké. Oké, oké.
Maar ik denk dat mensen zeggen dat dat, dat, dat Grieks is. Dus, nee.
Nee, nee, dat, dat is niet waar.
Het is omgekeerd.
Dat is, dat is niet waar. Dat is Turks.
Oké, oké. Dat is Turks. Oké, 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 goed.
Ja. Wat denk je over mijn uh, YouTube kanaal?
Uh, ik denk dat dat heel cringe is. Ik denk dat dat super slecht is.
<laughs>
Um, ik weet niet, je hebt mij geforceerd om hier te zijn. Ik wil hier niet zijn of zo, maar...
Dankjewel. Çok teşekkür ederim. Heb je iets te zeggen aan Turkse mensen?
Jullie zijn dat liedje, die, dat ene liedje van die gast.
Tur abi.
Maar oei, wie, hoe heet dat?
Monday, Thursday, Wednesday.
Hem, hem.
<laughs>
Dat, dat, dat spreekt voor elke Turk. Dat spreekt voor elke Turk. Vanaf nu is dat jullie anthem. Hoe heet het?
Maar, maar dat is Griekse muziek, dat is niet van Turken.
Hoezo is dat? Oké, ja.
Dat is
Nee, ik ben niet speed. Ik ben niet speed.
Greek song.
Ik weet dat beter dan hem. Ik, ik weet dat dat Turks is.
Greek song. <laughs> Nice Greek song.
Hier. Monday, Thursday.
Çocuk çocuk yemiyor, Türklerin şarkısı diyor.
Six day.
<laughs>
Don't be a pussy. Eat one.
Kendisi eve gidecekmiş. Şu an tren istasyonuna geldik. Ga je naar huis?
Ja, ik ga naar huis.
Allee, blijf in de video.
Nee, nee. Ik zei toch, dat is, dat is cringe.
Allee.
Nee.
Çikolata.
Wat, wat betekent dat?
Chocolade. <laughs> Wat denk je over Brussel? Is dat, is dat een mooie stad?
Nee, Brussel, Brussel is lelijk.
Ho hoezo? Hoezo?
Brussel is lelijk even? Nee.
Hoezo is dat lelijk?
Hoe?
Waarom woon je dan in Brussel?
Omdat ik moest, ik ben hier geboren.
Onel, uw neef, uw neef.
Oké, dat is niet. Nee.
Onel, uw neef.
Oké, oké.
Oh, joh. Zeg hallo.
Nee.
Zeg... <laughs>
Champion Besiktas.
Oh no, one escaped. One escaped. Come here, come here.
Hallo, ik ben Onel, ik ben twintig, ik ben in dezelfde klas als Yasin. Uh, en ik ben hier omdat hij mij heeft gekidnapt. Ik wil niet op YouTube zijn. Ik haat YouTube. Um, ik haat hem ook, maar kijk, lees nu de ondertitelingen. Hij liegt, hij liegt. Ik, wil, ik ben hier niet voor mijn eigen keuze. Hij mij gekidnapt, help mij, alsjeblieft, help me.
Evet, Onel kardeşimiz gitti şimdi. Ben de farklı yerlere gideceğim. Otobüse bindim şu an. Yani öyle başlasın Brüksel vlogumuz bakalım. Şimdi yanımıza bir konuk geldi. Hazır mısınız?
G B mister B.
Selamun aleyküm.
Brüksel vlog hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kardeşim öncelikle ben yokken bir şeyler çekmişim. Ben onu gördüm, senin telefonunu biraz aldım baktım.
Ha.
Ayıp kardeşim. Benim de orada olmam gerekiyordu. Niye ben siz çekti kardeş?
Gelseydin kardeşim. Zenci Turabi şarkısı falan söyledi.
Harbi mi?
Evet arkadaşlar, şimdi markete geldik. Size ufaktan bir market vlogu yapacağız. Ege Bey, şu an neye bakıyoruz?
Oğlum dur lan. Şey koysana benim kafaya böyle. Rendering amına koyayım ben. Reçel almayı düşünüyorum.
bir seksen dokuz. Şimdi bir doksan beşe de var.
Aynen.
Sizce bu fiyatlar uygun mudur? Belçika standartlarına göre, asgari ücrete göre sence nasıl?
Bence uygun ya. Bana göre uygun geliyor bak.
Evet arkadaşlar, şimdi genel ihtiyaçlara bakıyoruz. Altılı bir litrelik su var. dört seksen dokuz. Aa, onun dışında bak böyle hani uygun yani su. Sular uygun. Bu su içmiyor tabii. Bu böyle şunları içiyor. He he ne oldu he. Burada da mesela pizza var. Bu da üç altmış. Bunu fırına atıyorsun. Direkt hazır oluyor zaten bunlar. Böyle yani.
Bazılarının içinde bu arada tek oluyor, bazılarının içinde üç tane pizza oluyor. Değişiyor yani.
Yazıyor aynen. Ama bunlar tekli diye biliyorum ben.
Evet.
Evet arkadaşlar, yumurtalar dört seksen beş.
Saf protein.
Şimdi on iki tane var bunun içinde. Gayet iyi. Bunlar tabii ki daha ucuz ama bunlar organik değil. Bunlar organik. Organik dediğimiz zaten yumurta yumurtadır. Hani tadından fazla anlamazsın ama şöyle bir şey var. Organik yumurtalar çiftlikte dolaşan tavuklardan alınıyor. Organik olmayanlar ise fabrika işi kardeşim. Bunları bilin. Bunlar çok önemli. Tabii ben yakında spor videosu da açacağım. Oradan da izlersiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar ne bulduk? Bak bak bak. Türk kahvesi. Evet, şimdi ikinci konumuz geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Selamünaleyküm. Ben Ahmet. Ben geldim.
Ahmet Bey, niye ölü görmüş gibi duruyorsunuz? Ne oldu? Hani gözleriniz neden şiş? Kaçta uyudunuz bugün? Neler oluyor hayatta? Neler olup bitiyor? Herkes bunu merak ediyor. Yorumlarda herkes sizi soruyor Ahmet. Niye?
Her şey çok iyi gidiyor. Elhamdülillah çok iyiyiz. Fenerbahçe Rangers mağlubiyetinden sonra birazcık depresyona girdim.
Ha. Çerni hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kel kafasını Robben.
<laughs> Tamam. Tamamdır. Videoya başlayalım mı?
Evet.
Brüksel vloguna başlayalım mı?
Evet, başlayabiliriz.
Evet, başlayalım.
I'm good. I'm good. I'm good. Burada ne dedim arkadaşlar? Yasin alt yazı ekle.
L G B T haklarını destekliyorum dedim bence. Evet arkadaşlar, şimdi burada Levent Börek var. Levent Börek çek. Çek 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 çek.
Çektim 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 çektim.
Burası, burası Brüksel Schaerbeek. Türk Mahallesi de geçiyor burası. Buraya hani şöyle çek komple buraya. Çekince kebap mebap her şey var burada arkadaşlar. Hepsini göstereceğiz sizlere. Şimdi burada tatlı var. Gerçek tatlıları abi. Burada baklavası var. Böreği var. Her şey var. Levent Börek güzeldir yani. Yenir. Ee, tabii Ramazan'da olduğumuz için oruç tutanlar bence buralara geçebilir. Ee, öyle yani. Şimdi sizlere sokağa tanıtacağız. Evet arkadaşlar, burada Belçika'da bak Belçika Nasrettin Hoca var. Ne alaka diyeceksiniz. Gerçekten ben de bilmiyorum. Ama buranın belediye başkanı Türktü bir zamanlar. Şu anda hala öyle diye biliyorum. O yüzden olabilir. Yoksa başka bir açıklaması olamaz. Bir, bir Belçikalı neden Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmiş heykelini yapsın yani.
Burası Brüksel Schaerbeek, chausse de acht olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada bak çiğ köfteci Ömer var. Ondan sonra bak şurada Tekinci kebap var. Bunlar hepsi Türk restoranları. Burası full Türk yani. Türk dışında pek bir şey yok. Öyle yani.
Burada payitahtı da tanıt, payitahtı da.
Burası da Türk. Payitaht var burada. Burası da restoran. Öyle yani. Payitaht Abdülhamit Sat Edit. Evet arkadaşlar, Hanım eline geldik. Burası hani bu sokakta en bilindik yer burası diyebilirim. Burada burası kahvaltısıyla meşhur. Tatlı var, pasta var. Yani börek var, gözleme var.
Tatlıları çok güzel.
Ne ararsanız var. Kahvaltı için öneririm burayı tabii ki ama öyle akşam yemeği falan vesaire yok diye biliyorum.
Tatlı.
Varsa da hani pek bilinmiyor. Tatlısı da çok meşhur ama ben tatlı yemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer restorantımız Hanedan. Bak burası da çok güzel. Buranın ızgarası falan çok iyi. Ben çok seviyorum burayı. Çocukluğumdan beri geliyorum yani. Ha şu kadardım bak. Şu kadarken ben geliyordum buraya. Burası çok güzel. Eti falan yenir yani. Evet arkadaşlar, chausse de acht yani Schaerbeek bu kadar. Yani bu sokak bu kadardı. Şimdi sizlere farklı yerlere götüreceğiz. Daha turistik yerlere götüreceğiz. Burası Türk Mahallesi olarak geçtiği için videonun başında buraya koymak istemiştik. Devam edelim. Arkadaşlar, ekip böyle üçlü. Üçlü silahşör. Oh my god.
Yapma kardeşim, çekme kardeşim.
Oo. Böyle kuş bakışlı bir yere gidiyormuşuz. Kuş bakışı yani. Tepeden bir yerden yani. Görürsünüz birazdan. Evet arkadaşlar, <coughs> Brüksel'in Brüksel'in böyle manzaralı bir yerine getirdim size. Burası burası çok güzel arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, burada turistler var. Görmüş olduğunuz gibi. Ateş başında duruyorlar. Bu ateş yıllardır sönmüyormuş. Öyle diyorlar. Gerçekten de söndüğünü hiç görmedim.
Adeta ne gibi Ahmet Bey?
Evet arkadaşlar, bu alev olayını ben de yeni gördüm. Ben burada alev olduğunu bilmiyordum. Bu sönmüyormuş diyorlar da ben inanmıyorum. Atıyorum gece yarısı ben buraya gelip üzerine su döksem söner bence. Ama öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Başımıza iş açmayalım. bin sekiz yüz otuz birde Juliet Temmuz oluyordu sanırım. Temmuz. Bunu o zaman mı yapmışlar? O zaman bir şey mi olmuş bilmiyorum yani. Ama böyle bir anı anısı var. Şimdi oraya götüreceğiz sizi. Çek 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 çek.
Heyecanlı.
Bak bak. Çocuk kaçırıyorlar. Çocuk kaçırıyorlar. Buraya ilk geldiğinde neyse.
Karılar sana gülüyor ya.
<laughs> Bağıra bağıra konuşuyorlar arkadaşlar.
Ah, her zaman A P P plaka. Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Va, okey. Kontak Batman'dan Kali. Bağdat'tan Paris. Siktir git tiki. Kalktım yataktan ateş ettim. Çaktım şefe selam menüme ahtapot ekledim. Olamam negatif oynar kalçaları belly dance. Bakmadım tatilde. Gelir fotoğraf Bali'den. Yeah. Hatun dedi lütfen dagi dagi.
Ama güldünüz amına koyayım, ne güldüler ya.
Biz bile hani Samet'in göt kılı olayını o kadar gülmedik. He amına koyayım bir şöyle şöyle şöyle.
Oyo oyo oyo. Oğlum çok iyi lan. Gel bak bak bak.
Bakalım ne varmışlardı. Bakacağız, göreceğiz. Evet, burası zirvelerden bir tanesi. Buradan çok rahat olmasa da bir şekilde görebiliyorsunuz Belçika yazılı bir şekilde. Brüksel'i daha doğrusu. Çok da bir havası yok. Güzel yani manzara olarak.
Evet arkadaşlar. Buraya daha önce gelmiştim ben. Ben <clears throat> ben buraya daha önce gelmiştim, tamam mı? Ben ben buraya daha önce gelmiştim.
Geriye gitti. Bu arada ben buraya takvimi üç dört yıl önce bir şey yazmıştım. Bak şuraya böyle herkes random bir şeyler yazıyor. Ben de bir şey yazmıştım beyler ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bulursam eğer göstereceğim size.
Adam intihar ediyor. Adam intihar ediyor.
Adam intihar mı ediyor?
Ee,
Şimdi E harfini aramanızı istiyorum. Ben buraya bir yere E harfi yazdım.
Buldum buldum buldum.
Yok oğlum, sadece E harfi.
Ben buldum buldum. Oğlum burada niye testere var lan? bin dokuz yüz üç Beşiktaş lan. Lan testere Beşiktaş. Oo.
neden? Neden her insan kızıyla erkeğiyle şu resmi çizmek zorunda? Açıklar mısın?
Valla da erkeklerden daha çok kızlar yarak çiziyor.
Hele ki ergenlik.
Bunu fark ettin mi?
Evet, fark ettim.
Öyle bir olay var.
Hele okulda falan çok çiziyorlardı eskiden.
Aynen, artı bir.
Bu nasıl bir merak? Neden? Ve küçük çiziyorlar. Devamlı küçük. Kafadaki yara algısı küçük genellikle kızlarda.
Abi valla ben keşke öyle olsa. Keşke gerçekte de öyle olsa.
Bilmiyorum ya.
Şurada da böyle dans ediyorlar.
Her yerde dans ediyorlar ki amına koyayım. Ee, buranın buranın bu katında şeyler oluyor.
Vallahi harbi güzel burası.
İşte ot içenler falan filan hep buraya gelip burada içiyorlar. Bir de genelde gangler burada takılıyor böyle.
Tam.
otuz kişi falan takılıyorlar.
Evet arkadaşlar, burayı da bitirdik. Böyle güzel bir manzarası vardı işte buranın. Şimdi bir sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar, burası kralın neyi oluyor?
Arkadaşlar burası kralın malikanesi. Kocaman şöyle bak. Şu baştan, şu baştan görmüş olduğunuz gibi daha şu başa kadar burası kralın malikanesi. Böyle yani. Burası da kralın parkı deniyor şu anda bulunduğumuz konuma.
Yani sadece Türkiye'de değil bu saraylar, burada da var. Ee, ondan sonra burası da böyle bir park işte. Sevdiğiniz insanlarla gelebilirsiniz buraya tabii ki. Böyle güzel vakit geçirebilirsiniz.
Artı bir. Aynen.
Evet, şimdi başka yerlere gidiyoruz. Hazır mısınız Ege Bey?
Hayır.
Hazır değilmiş kendisi.
Değilim.
Bu arada mikrofon, bak şu an mikrofon kullanmıyorum. Mikrofonlu mu daha iyi, mikrofonsuz mu? Onu yorumlarda belirtin de ona göre bir mikrofon değişikliği yapalım arkadaşlar.
Ya gideriz şimdi oraya da. Oğlum şuraya baksana.
Evet. Burada böyle bisiklet arabası mı ne artık bu, böyle bir şey kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bira mira içiyorlar orada.
Evet, bir de bira içiyorlar orada. Şimdi Belçika waffle'ı alacağız. Belçika'nın waffle'ı meşhurdur. Tadım testi yapacağız. Üçümüz de yiyeceğiz.
Adamlar izin mi aldı lan Türklerden?
Evet arkadaşlar, waffle'ımızı aldık. İkiye böldük. Ahmet Bey, tadı nasıl?
Tadı güzel. Yani mesela Türkiye'de waffle yapıyorlar böyle, üstüne bin çeşit şey koyuyorlar. Bok gibi oluyor. Waffle dedim böyle olur. Aroması olur.
Vallahi ben uzun zamandır yemiyorum. Zaten ben bunun tamamını yemeyeceğim. Bir ısırık alacağım. Ege'ye vereceğim. Ee, şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu Brüksel waffle'ı. Bir de Liège waffle'ı var. O da daha yumuşak oluyor. Bu biraz daha sert oluyor. Öyle. Güzel. Bayağı güzel. Ama sporcu olduğum için ben devam etmeyeceğim. Bu kadar yeter.
Waffle tadımlayacağız. Arkadaşlar hiç güzel değil, buradan almayın ve yemeyin falan diyormuşum. Şaka. Abi gelen denesin yani. Brüksel'e gelen denesin. Belçika'ya gelen denesin diyorum. Brüksellilerin denemesine gerek yok zaten. Her zamanki yedikleri şeylerden biri bu.
Evet arkadaşlar, şu an böyle pazar tarzında bir yere geldik.
Yaşlıların,
Burada bayağı sergiler var. Antik eşyalar satıyorlar yanlış anlamıyorsam. Öyle yani, bakalım.
yaşlılar çok geliyor genelde buraya. Eski model, antika modeller.
Bak böyle antika şeyler var.
Burada güzel bardak, çanak. Bu Voor Christus.
Oğlum şu afyon sucuğuna benzemiyor mu lan şöyle? Hadi ben aklıma ilk afyon sucuğu geldi benim. Evet Ahmet Bey, antikalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi antikaları sevmiyorum ama antikayı sevenlere de saygı duyuyorum.
Anladım. Arkadaşlar burada böyle yine antikalar var, sandıklar falan var. Gayet güzel. Tırma.
Yani kendini paslanmış mı diyorsun sen şimdi?
Ooo, when a who, when a who, when a who. Arkadaşlar burada bir dönme dolap bulduk. Ama buna binmeyeceğiz tabii ki. Bu beyefendi özel birini bekliyormuş binmek için falan filan. Medcezir'i izlemiş de. Öyle yani. Ama Ahmet'le biz bir gün bineriz beraber, değil mi Ahmet?
Ha, inşallah. Nasipse kısmetse bineceğiz.
Ha, öyle yani bineriz. Ama şimdi bugün binmeyeceğiz. Arabaya bak lan. Arabaya bak lan.
Gerçekte burayı görseniz acayip büyülenirsiniz bu arada. Burası çok acayip güzel bir yer.
Ha, buraya düşsen ölmez.
Baksana amına koyayım. Birazdan arkadaşlar şu ileri şuraya da gideceğiz. Şu...
İçerisinde soğutucu kliması var. kırk altı kişi oturabilir, yüz otuz dört kişi de ayakta durabilir. İki tane oluşacak şekilde en önde ve en arkada iki tane ekran. Koltuklar suni deri. Böyle bir test yaptık. Ayakta duranlar için tutacak. Bir sonraki durakta ineceğini belli etmek için bu düğmeye basıyorsun ve bir ışık yanıyor. Acil durum düğmesi ve birkaç kuralı var. Beğendiyseniz like atmayı ve yorumlara kredi
Evet, şu an Louis diye bir yere geldik. Buralar pahalı markaların olduğu yerler. Yani Rolex'tir, Louis Vuitton'dur falan hepsini göstereceğiz size şimdi. Burası o dönme dolabına yakın bir yer. Ee, oranın adresini de şuraya koyuyorum hemen. Böyle gördüğünüz gibi Ferragamo ne bileyim ne diyor.
Mardatone, Tapankardo.
Louis Vuitton. Evet Ahmet Bey. Buradan bir şey alacak mısınız? Hani o kadar paranız var mı şu an?
Hayır, bir şey almayacağım buradan.
Evet. Rolex var. Rolex'e gidiyoruz şimdi.
Arkadaşlar bu tarz mağazalardan eğer sevgiliniz varsa ve sizi bu tarz mağazalara getiriyorsa onlardan ayrılın. Böyle kadınlarla beraber olmayın.
Böyle saatler var. Kim bilir kaç para bunlar. Yani doğru yatırım mı değil mi bir şey diyemem tabii ki. Tabii hani çok pahalı ama hani almaların sebepleri var. Ben şöyle bir şey biliyorum, ne kadar doğru bilmiyorum ama e, zenginler bunları alma sebepleri, atıyorum iflas gibi bir durumda veya boşanma gibi bir durumda e, kişisel bir hani mülk olduğu için ona el koyamıyorlarmış. Yani atıyorum benim on milyon dolarım olsa, ben on milyon doları buna yatırsam, bir gün iflas etsem veya boşansam, mesela ileride işim olsa boşansam, onu alamıyorlarmış elimden diyebilirim. Ama bu ne kadar doğru bilmiyorum. Sadece öyle bir duyum almıştım, internette okumuştum.
Veya arkadaşlar onu yapacağınızı gidip altına yatırım yaparsanız altın da sizin geliş, kişisel eşyanız olduğu için daha karlı olduk. Çünkü altının fiyatı artmaya devam ederken bu saatlerin fiyatı o kadar artmaz diye düşünüyorum.
Salla işi gücü, saldır Ankara gücü.
Lan burada davul falan çalıyorlar. Bu ne oğlum? Lan! Toplar! Evet. Gençlik nereye gidiyor?
O gençlik çok kötü yerlere gidiyor. Hiç iyi görmüyorum ben bu geleceği. Sadece Belçika'da değil, dünyanın her bir yerinde böyle. Allah akıl fikir versin. Heteroseksüellik çok önemli. Homoseksüellik ve insan nüfusu azalacak. Bu emperyalizmin bir stratejisi ve taktiğidir. İnsanlığı azaltmak istiyorlar, bizi kısırlaştırmak istiyorlar. Erkek erkeğe siktiği sürece çocuk doğmaz amına koyayım ya da kız kızla beraber olduğu
Evet arkadaşlar, burası Louise'in bilindik bir sokağı. Burada bayağı bir sürü mağazalar var. Hani o gör- gösterdiğimiz pahalı mağazalardan değil tabii ki. Hani böyle daha uygun markalar var. Nike, Adidas gibi. Ee, burası da güzel yani ama buraya girmeyeceğiz tabii ki. Çünkü bu bir mağaza vlogu değil, Brüksel vlogu. O yüzden devam ediyoruz. Belçika'nın en meşhur hamburgercisi. Hadi girelim. Evet, şimdi sipariş vereceğiz. Burada yiyoruz, evet. Şuna basarsak dışarı oluyor. Geç abi. Evet.
Şöyle hatta ilk önce şeye bakalım. Deal'lara.
Evet, fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. altı euro iki hamburger alabiliyorsunuz. Böyle fiyatlar bu şekilde.
Bunlar işte günün indirimleri gibi bir şey yani.
bir euroya hamburger var. Bunu deneyelim mi?
Olur.
bir euroya hamburger ekle.
on on tane hamburger alalım mesela.
on tane küçük alalım aynen.
Vallahi arkadaşlar ben bir tane yiyeceğim.
Almadık mı?
Normalde ben hamburger de yemiyorum sporculuğumdan dolayı. Yani bu şey sporculuğu anlamayın. Ben profesyonel anlamında demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sadece yediğime içtiğime dikkat ediyorum. O yüzden hamburgeri de diyetimde bulundurmuyorum. Ama hani şimdilik tadım testi olarak bu videoda yiyeceğim ama zaten küçücük şöyle bir euroluk bir şey yani. on euroluk hamburger sipariş ettik. Yani toplam on tane hamburger var. Tanesi bir euro. on tane <laughs> hamburger.
Hadi hızlı yeme challenge yapalım.
Nasıl? <laughs> Nasıl, nasıl yiyeceksin?
Hızlı yeme challenge yapalım mı?
Yok. Ben keyfimce yiyeceğim abi. Bir tane, iki tane de pickles var.
Tamam.
Olur.
İki tane turşu var.
Sağ
Bir de aç bir bakalım. Şimdi içerisinde et var. Hamburger var. Turşu var.
Öyle.
Bir de ufak soğanlar var.
Güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Bu ne oğlum, minnacık lan bu. Şuna bak.
on tane aldım.
on tane. Güzel. Tat anlamında bir sorun yok. Güzel ama doyurucu değil bence. Yani dediğiniz gibi on tane falan anca doyarsın bununla. Öyle yani. Benim puanım buna tat olarak yedi sekiz falan. yediyi hak ediyor. Arkadaşlar şu an Kinepolis'teyiz, bak görüyor musun? Kinepolis yazısını. Ha, bu Kinepolis Brüksel'in böyle en büyük sineması falanmış. Hani ben öyle biliyorum. Daha büyüğü varsa gelsin yani. Benim en babası. <laughs> Yıllardır da buraya geliyorum. Mükemmel bir, bir yer yani. Öneririm herkese. Kinepolis mükemmeldir.
Burada da stadyon var arkadaşlar.
Burada da bir tane futbol stadyumu var.
Koning Boudewijn değil mi la bura?
Hangi takımın stadyumu burası?
Milli takım değil mi Koning Boudewijn? Ege.
Aynen aynen.
Burası da milli...
Şeylerin Road Devils'ın.
Hı.
Evet, kırmızı şeytanlar. Öyle. Hani Belçika'nın kırmızı rengi var ya, oradan da şeytan şeytana tapıyorlar işte. Bunlar satanist. Öyle yani. Kırmızı şeytanların stadı da burası. Tabi inşallah bir gün bizim çocuklar gelir bugün. Hani bir gün gelir oynarlar. Öyle yani. Hayırlısı.
Nerede vardı ama Aquapark? Aquapark şöyle bir yerde.
Ya burası.
Ben harbi hayal kırıklığına uğramıştım.
Evet arkadaşlar, sinema çok büyük gördüğünüz gibi, hani yürü yürü bitmiyor. Devam ediyoruz.
Ha şey var bak. Şu tarafta arkadaşlar mini Avrupa var. Yani Avrupa'nın böyle Avrupa'nın bilindik yerlerini böyle mini figürlerini yapmışlar. Mesela işte buranın Atomium'un mini figürü falan var. İşte Paris'e gittiğinizde ne var efendim canım? Eyfel Kulesi var. Eyfel Kulesi'nin mesela minik versiyonları falan filan. İşte böyle farklı ülkelerin güzel, önemli turizm yerlerinden bir sürü figürler var burada. Ama girişi bayağı bir pahalı.
Girişi böyle bu şekilde. Bayağı büyük yani. Üç kattan oluşuyor burası. Ee, katları da buradan çıkılıyor. Böyle yani. Koltukları da bu şekilde. Böyle işte filmler falan var.
Aa, Petrus izleyebiliriz bu arada. Onu hiç izledin mi?
Ha, dün izleyenler beğenmiş.
Şey biliyor musun? Pat Gedrag bir tane şarkı var.
Hı hı.
Ve o burada. Oradan çıkma bir şarkı.
Biliyorum ama yani.
Tabii Brüksel var mesela. Brüksel'i de çok acayip seviyorlar. Full işte buranın getto falan tarzları şeylerini anlatıyor bunlar, bu ikisi. Hatta bu daha çok Fransızca, bu daha çok Flamence işte. Burada bir de bugün şey varmış. Dayı filmi varmış. Şeyden, Ezel'den, Ramiz Dayı'nın filmi. Ona bakalım. Nerede? Burada bir yerde olması lazım.
Orada bak yukarıda. Şurada.
Ha şurada bak, Dayı iki var.
Hastayım ben.
İşte ona yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz tiket almak için. Buradan şey seçiyorsunuz, mekanı.
Dayı.
Aynen öyle.
Adamdır.
Reis kral.
Ya.
Göster, şurayı da göster. Şuradan tiket seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle standart veya kuzi. Kuzi'nin ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Kuzey mi? Kuzey yatağım ben.
Kuzi cepte
Kuzi.
<laughs>
Kuzi şey işte daha rahat koltuk.
Ve buradan seçiyorsunuz işte.
Arka koltuk seç.
Şunlar böyle şey yapılmış olanlar.
Arka koltuk seç.
sekiz kişi var bu filme gidecek.
Arka koltuk seç.
Al abi arka koltuk zaten. Burası alt, arka koltuk.
Hı, tamam.
Şey oturalım şunların <laughs> arası falan.
Kö köşeye köşeye.
Bura.
Oh. Hı hı.
Böyle. Yok abi burada en iyi şuraya oturulur.
Tamam.
Gidelim mi lan filme?
Saat onda.
Ha.
Akşam mı?
Ha.
Dayıya.
Ha ben gelirim.
Gidelim.
Ama o zaman şimdi eve gitmek lazım. Sonra akşam iftar olsun.
Ama akşam da bilmiyorum. Hastayım biraz.
Siz bilirsiniz ama ben hani giderim eğer gelecek olan olursa.
Sonra geri nasıl döneceğiz?
Evet arkadaşlar, burası Belçika'nın Eyfel Kulesi gibi düşünebilirsiniz. Burası Atomium. Atomium yani adı üzerinde atoma benzetmişler binayı. Her topta farklı bir bölüm var. Biri kütüphane, biri restoran, biri müze tarzında. Daha önce içeri girmedik. Bu videoda da maalesef giremeyeceğiz. Ama böyle yani çevresi de yani sinema, park, ağaçlarla dolu. Hani kötü bir yer değil. Ege de orada ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Böyle mikrofonları çıkardık çünkü telefonumun şarjı bitti. Şu an başkasının telefonuyla video çekiyoruz.
Böyle yani saçlarım da bozuluyormuş. Arkadaşlar ben de kellik falan mı var? Böyle taşak geçiyorlar da bilmiyorum.
Kellik mi vardı benim saçlara bakın amına koyayım.
<laughs>
Saç kalmadı.
O sırada ben amına
Şimdi buraya giriş ücreti otuz euro bazında diyebiliyorum. kırk euro falan olabilir. Daha önce hiç girmedim dediğim gibi. Ama yani gerek var mı?
Kesinlikle
Gerek var mı sence girmeye?
Oğlum sanki
bize gerek yok da siz gelirseniz girin arkadaşlar.
Bu video eğer fazlasıyla like gelirse hani buraya falan gireriz yani, sıkıntı yok. Grand Place diye bir yer var. Sürekli oraya gidiyoruz zaten. Mesela orası en turistik yer zaten ama oralara gitmedik çünkü zaten her video gidiyoruz oraya neredeyse. O yüzden hani buraları göstermek istedik size. Buralarda böyle güzel yerler yani.
Yani istek talep olursa gene gideriz oralara detaylı çekmek.
Aynen öyle. Yani bu video eğer otuz beş like, otuz beş like'a içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar, çok iyi duydunuz. otuz beş like gelirse buraya giriyoruz ve en tepesine çıkıyoruz. Ve orada
ve en önemlisi eğer otuz beş artı otuz bir like atarsanız Yasin bizim paraları da ödüyor.
arkadaşlar böyle bir park var burada. Bu parkı bazı arkadaşlar çok iyi bilir. Öyle güzel bir park. Severiz bu parkı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Öyle yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda, videoda, her şeyde görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.